Artvin'de önümüzdeki yıl Şubat ayından itibaren su tutulması planlanan Deriner Barajı havzasında su altında kalıp yok olma tehlikesi bulunan bazıları endemik on beş yirmi civarındaki bitki türünün kurtarılması amacıyla çalışma başlatıldı. Deriner Barajı'nın bulunduğu alan dünyanın biyolojik çeşitlilik bakımından en zengin ve aynı zamanda tehlike altındaki en önemli otuz dört karasal ekolojik bölgelerinden biri olarak gösterilen Kafkasya Sıcak Noktası içerisinde yer alıyor. Artvin Çoruh Üniversitesi Orman Fakültesi ile Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü bu alandaki bazı bitkilerin su altında kalarak yok olmasını önlemek amacıyla Çoruh Vadisi Deriner Barajı su aynası altında kalacak alanın endemik ve endemik olmayan nadir bitkilerinin korunması adıyla proje başlattı.
Bu baraj altında yaklaşık beş yüz elli bitki türü e, su aynası altında kalacak. Bu beş yüz elli bitkinin kırkı endemik, yani yalnızca ülkemize has bitki türü. E, bu kırk bitki türünden yaklaşık yirmisi de yalnızca Deriner Barajı altında yayılış gösteren bitkilerden oluşuyor. Bunların yok olmaması için Deriner Barajı su aynası altından alınıp başka bir alana taşınması, transfer edilmesi gerekiyor. Bu anlamda Orman Su İşleri Bakanlığı Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü'nün başlattığı, üniversitemizin de ortak olduğu bir proje var. Bu bitkilerin e, Deriner Barajı su altından alınıp, su aynası altında kalacak alandan alınıp e, daha uygun bir alana varlığını devam ettirmesi için taşınması planlanıyor. Bu anlamda bir proje yaklaşık iki ay önce başlatıldı. Şu an e, bu proje uygulanmak üzere. Sanırım e, bu proje süreci sonunda yirmiye yakın bitki türünün yok olması önlenecek.